Yeni Nesil Kafası'nın M V P Podcast'ına hepiniz hoş geldiniz. Ben Batuhan Şahin. Yeni Nesil Kafası olarak yeni bir podcast serisine başlıyoruz. Bu podcast serisinde genellikle benim sesimi duyacaksınız. Benim moderasyonumda ve konuklarla ilerleyecek. Bugün de çok özel bir konuğum var. İlk bölümde beni yalnız bırakmadı ve bana M V P'yi öğreten kişi olarak da onu konuk almak benim için çok büyük bir keyif. Ömer abi bugün konuğumuz. Ömer abi hoş geldin.
Hoş bulduk Batu.
Nasılsın? Her şey yolunda mı?
Çok iyi. Sonunda bu podcast'ı çekiyor olmaktan çok mutluyum.
Senin çok sevdiğin bir konu değil mi?
Bayılırım. En sevdiğim.
Neden bu kadar seviyorsun abi M V P'yi?
Çünkü M V P aslında yeni nesil kafasının e, kafası. Yani Y N K'yı anlatmanın ya da anlamanın en güzel e, yöntemi bence M V P'yi anlamaktır. Neden söyleyeyim hemen. E, çünkü geleneksel e, bakış açısı, geleneksel dünya ürün yap, e, sonra satarsın kafasıdır. Yani ne yapmaz? E, müşterisine, kullanıcısına dokunmaz, varsayar, varsayımı test etmez, yapar. E, sonra da pazarlamacılarına verir, onlar duyururlar. Sonra satıcıları da gider satarlar. Bu geleneksel dünya böyle çalışıyor. Hala böyle çalışıyor biliyorsun.
Evet.
Yani biz yapalım nasıl olsa alırlar kafası. Biz yapalım nasıl olsa alırlar belli alanlarda hala gayet iyi çalışıyor. Dolayısıyla M V P kafa karışıklığına gerek kalmıyor. Ama dünyanın değişim hızı, startupların e, e, hızlı büyümesi, hızlı çuvallaması, hepsi dahil, yeni şeyler denemesi. E, yani e, işte birçok girişimci tanıyorum ben. E, ikinci, üçüncü, dördüncü denemelerinde, beşinci denemelerindeler. Hep söylüyorum ya biliyorsun yani bu yeni nesil startupların yüzde doksanı fail ediyor ama onu yapan girişimcilerin yüzde doksanı devam ediyor. Başka bir şeyde, başka bir problemi çözerek devam ediyor. O yüzden M V P bu dünyanın bence e, olmazsa olmazı. Yani başlangıç noktası değil tabii, ya, yanıltmayayım burada ama M V P kavramını anlamak lazım. Ne demek M V P, neden M V P, nasıl M V P sorularını e, burada cevaplamak için sen e, beni çağırdın ve başkalarını da çağıracaksın. Belki e, sonra da alırız, üçümüz bir konuşuruz. Sonra sen gene nasıl istiyorsan öyle yaparsın. Beni de istediğin zaman çağırabilirsin. Benim önerim neden M V P e, ile başlamak? Hızlıca onu söyleyeyim. Çünkü demin söylediğim gibi geleneksel dünyanın ben yaparım, birileri satar, nasıl olsa alırlar varsayımının artık geçerli olmaması. Dolayısıyla e, müşterine ya da kullanıcına çok basit bir e, ürüncükle gitmek. Ürüncük, M V P bir ürüncük aslında. Minimum Viable Product demek. Yani e, çözdüğün problemin en temel bileşenlerini çözen, e, kullanıcılardan da sana çabuk e, adapte olacak ve geri bildirim verecek olanlara e, giden bir çözümcük, minicik bir çözüm. Yani temel özellikleri var. Temel problemin temel e, ana e, problemciklerini çözüyor ve e, onun verdiği geri bildirimle sen diyorsun ki ah burası yanlış olmuş, burayı düzelteyim. Burası yanlış olmuş, burayı düzelteyim. Çok fazla yanlış varsa ne yapıyorsun? Pivot ediyorsun. Yani temelden değişiklik yapıyorsun gibi. Yani iterasyon ve pivot biliyorsun bizim şeyin e, bu dünyanın şeysi.
Evet.
Önce küçük denemeler, sonra iterasyonlar, sonra pivot yapıyorsun. Dolayısıyla M V P buna çok uygun deyip e, sana vereyim mikrofonu.
Güzel ve kapsamlı bir özetti aslında. Bu M V P Podcast'inde bunların çok daha detaylarını, nasıl yapılacağını, nelere dikkat edilmesi gerektiğini, kimi dinleyerek M V P'ye başlaması gerektiğini aslında herkesle paylaşacağız. Bu kimi dinleme kısmı çok önemli. Biliyorsun ben de üç startup, beş ürün denedim bugüne kadar. Birinci denemem çok uzun sürdü. Gerçekten uzun sürdü. Ve o uzun sürme sebebiyle geleneksel endüstriye bir şeyler yaparken aslında tam da senin söylediğin gibi geleneksel müşteri geleneksel bir ürün yaklaşımıyla sana geliyor. Sen söylemiştin bize daha önce e, danışmanlığını aldığımız bir hızlandırma programında. Demiştin ki müşterin seni eğitir, sen de zamanla müşterine benzersin. Biz de aslında ilk girişimin olması sebebiyle de aslında belki ilk ürünün olması sebebiyle de orada çok uzun süre kaybetmemizin sebebi geleneksel bir anlayışla işleyen müşterilerin olmasıydı. Bize demişlerdi ki hadi şunu da yapın, öyle alalım, bunu da yapın, öyle alalım. Bu onlar olmadan bu ürün olmaz. Ama aslında problemi o özelliklerden bir tanesini, iki tanesini bile yapsak sahada uygulayarak başlatabilirdik belki de. Ve o tarafta çok zaman kaybediyoruz girişimciler olarak. Ee, öyle ben bunu yaşadım. Hani bu sözde olan bir şey değil. Gerçekten zaman kaybediyoruz ve üç sene gitmişti <laughs> bunun da.
Bu üç sene çok fazla hakikaten.
Tabii üç sene. Ya bunun şey Ar Ge kısmı olması, bizim de bir şeyleri öğrenmemiz bir sene dersek bir buçuk iki senesi aslında müşterimize kaybettirdiği zamanda. Peki M V P'yi e, neden ihtiyaç duyuyoruz aslında açıkladın ama biz M V P'ye ihtiyacımızın olduğunu anladığımızda müşteriye nasıl davranacağız? Yani nasıl ilerleteceğiz bu süreci?
Okey, orada da biraz geri saracağız. Bizim e, Yeni Nesil Kafası yayınlarında, videolarında, podcastlerinde anlattığımız gibi. Önce problem tanımı yapıyoruz. Sonra bunun hangi kesimin, hangi kitlenin problemi olduğuna bakıyoruz. Daha doğrusu bunları aynı anda yapıyoruz. Yani hedef kitleyi ve onun problemini aynı anda. Genellikle de kendi problemimizden yola çıkıyoruz ya da yakın çevremizde bildiğimiz bir sorundan yola çıkıyoruz. E, bu tanımları yapıyoruz. Problemi tanımlayıp bunu doğruluyoruz. İlk iki adım. Çözüm tanımı yapıyoruz. Kağıt üzerinde, şey değil, gerçek değil. Sonra onun e, doğrulamasını yapıyoruz. Dört adım geçti. Sonra bakıyoruz bunlar birbirine uyumlu mu? Eğer uyumluysa e, sorun çözüm uyumu vardır deyip e, M V P yapmak üzere yola çıkıyoruz. Ama M V P sıfırdan yapmıyoruz. Bu dediğim beş adım içinde şunları yapıyoruz. Mesela diyelim bir web çözümü bu. Ne yapıyoruz? Bir tane landing page dediğimiz e, deneme e, web sayfası yapıyoruz. Hatta birkaç tane yapıyoruz.
Hı hı.
Onları test ediyoruz. Sonra hangisine gelenler mesela e-postasını bırakıyor. Hangisine gelenler sonuna kadar okuyor. Hangisine gelenler açtığımız anketi dolduruyor gibi şeyler yapıyoruz. Yani hedef kitleyle çözdüğümüz problemi e, birbirine uydurmaya çalışıyoruz. İlgi azsa ya hedef kitlemiz yanlış demek oluyor ya da çözdüğümüz problem onların problemi değil, ilgilenmiyorlar demek oluyor. Dolayısıyla buradaki süreç M V P'nin e, pre-M V P dediğimiz ön aşaması. Yani çözdüğün problemi doğrula, e, çözümü doğrula ama bunları nasıl yap? E, hedef kitleni e, kullanarak yap. Onlar gelip ilgileniyor mu, e, sorularına cevap veriyor mu, geri geliyorlar mı, retention var mı vesaire elde tutma. Bütün bunlara bakarak M V P'nin ön hazırlığını yapıyorsun.
Bu M V P ile, e, Ar-Ge arasında da çok ciddi şeyler, sınırlar koyması gerekiyor girişim. Aslına bakarsan neyin M V P olduğunu anlamak tarafı var. Burada neyin M V P olduğunu anlamak tarafında, e, kime gitmemiz lazım? Müşteriye mi gideceğiz? Danışmanımız mı bize gösterecek yolu? Nasıl ilerleteceğiz o süreci?
Şimdi Ar-Ge ile M V P aslında örtüşüyor ama e, ara kesitleri oldukça küçük.
Hı hı.
Yani birinde araştırma geliştirme yapıyorsun. Benim demin e, saydığım adımlar Ar-Ge aslında sonuçta.
Evet.
Ama bir hedefi olan Ar-Ge. Ar-Ge için Ar-Ge değil. E, M V P için Ar-Ge yapıyorsun. Çünkü Ar-Ge için Ar-Ge başka bir şey. Yani daha mühendisçe, evet, evet.
TÜBİTAK için Ar-Ge yapmıyoruz yani.
Da, daha mühendisçe bir e, davranış biçimi Ar-Ge. Ama M V P için Ar-Ge daha e, girişimci e, yaklaşımı. Yani girişimci mühendis olabilir ama mühendis gibi düşünmemesi lazım. Yani işte uç noktaları test edeceğim de yok işte beş kişi böyle dedi, hadi bir on beş daha alalım onlara bakalım, hadi yetmedi yirmi beş daha alalım olmaması lazım. Yani bazen istatistiksel e, belirleyici datan yokken de adım atabilirsin. Anladın mı? Statistical significance dediğimiz data olmadan da adım atabilirsin, yolda düzeltirsin vesaire. Yani girişimciliğin mühendislikten en temel farkı e, uç noktaları test etmemek. Tabii vaktin ve kaynağın varsa edersin tabii, buna itirazım yok ama normalde girişimci kaynağı kıt e, kişi ya da kişiler demek biliyorsun.
Evet.
Onun için buradaki amaç e, e, problem ve çözümünün e, yardımcısı olacak Ar-Ge yapmak. Yani Ar-Ge için Ar-Ge değil, M V P için Ar-Ge yapmak.
Burada aslında az önce bir şeyden bahsettin ya, girişimcilikle alakalı. Girişimci mühendis olabilir ama bu kısmı da kaçırmamak lazım diye. Mesela benim kendi deneyimimde de, e, dışarıdaki arkadaşlarımın, girişimci arkadaşlarımın ekiplerinde de gördüğüm şey şu. Bütün ekip M V P kafasında olmadan o iş gerçek bir M V P'ye dönüşemiyor.
Hayır.
Ben mesela kurucu ortaklarımda mühendis ve yaratıcılarıydı aslında iki bin onlar. Kodlayan insanlardı, işin teknik tarafını yürüten insanlardı. Ama zamanla birbirimizi iyi yönde, yani hata yaptığımız yönlerden kurtulmak yönünde ittiğimiz sürece hepimiz M V P kafasına geldiğimizde diğer ürünleri, yani birinci üründen sonraki diğer ürünleri çok daha hızlı denedik. Bu kısım da aslında çok önemli değil mi?
Kesinlikle. Hatta oradan şuraya e, dallanalım. E, şöyle ki M V P tek başına e, anlaşılması, anlatılması zor ancak birkaç denemeden sonra yaşayarak öğrenilen bir şey ama e, M X P diye bir kavram var. Yani X burada değişken demek. Mesela o X ne olabilir? V olabilir. Viable Product. Yani kendi başına ayakta durabilen ve problemin temel bileşenlerini çözen, çözümcükleri e, içeren bir ürün olabilir. Bir de M T P olabilir. T, testable. M T P yani. Testable. Yani bu ne demek? Sen yapacağın ürünün sadece gir, kaydol, login ol, e, profiline bak, çık. Bu kadar. Aslında problemi çözmüyorsun. Ama bu test etmek için. Neyi test ediyor? Kullanıcılar gelip kolayca e, kaydolup e, deneyebiliyorlar. Mesela ne oldu? Testable product oldu. Bu, bu, bunu açtım. Tamam mı?
Evet.
Ondan sonra di- diyebilirsin ki minimum sellable product. Yani en küçük satılabilir ürün. Yani sen kocaman bir problemi çözüyorsun. yedi tane özellik gerekiyor. Ama o kadar önemli iki tanesi var ki sadece onları yapıyorsun ve satıyorsun. Aslında hala bu M V P sayılmaz. Niye? Çünkü çok az. Yani yediden sadece ikiyi çözüyor. Ama belki üçü çözse idare eder ama e, ya da biri çözüyor. Ama yine de sellable niye? O problemi yaşayan hedef kitleden bazıları sadece onun için ona para verebilir. Dolayısıyla sen onun para verilebilir olduğunu test etmiş oluyorsun minimum sellable e, product'ta gibi. Bunun başka örnekleri de var. Minimum e, lovable product var mesela.
Hmm. <laughs> Peki bir şey soracağım abi. Her minimum sellable product bir M V P'dir. Ama her M V P bir minimum sellable product olmalı mıdır?
Değildir. Değildir, evet. Evet.
Bunu peki nasıl?
Çünkü M- M V P şöyle tanım, güzel soru. M V P şöyle tanımlıyorum ben genellikle. Ee, senin tanımladığın diyelim büyük bir problem var ama üç tane e, küçük bileşenini, küçük problemciğini tanımlıyorsun ve onların üç tane küçük çözümcüğünü oluşturuyorsun. Diyelim on tane var ya da on iki tane var ya da on beş tane var. üç tanesi. Bu üç tanesi ama en önemlisi olduğu için e, kitleye gittiğin zaman, kullanıcı ya da müşteriye gittiğin zaman onlar diyorlar ki aa tamam ya işte aradığım şey bu benim. Kullanmaya devam ediyor ve sana geri bildirimde bulunuyor. Ama bir de şunu da yapsana diyor. Şunu da isterim diyor. Bu böyle olmasa daha iyi diyor. Ama yeni özellik istemiyor. Yani senin yaptığının eksik olduğunu sana geri bildirimde bildiriyor. Tamam mı? Bu M V P. Ama M T P sadece giriyor mu, kaydoluyor mu, çıkıyor mu? Test etmeye yarıyor. Başka yani problem çözmüyor.
Sellable da sadece o on tane bileşenden sadece birini çözüyor ama en önemlisi olduğu için de buna insanlar para veriyor. Ama bir süre sonra diyor ki abi bu diyor yetmiyor bana, ben başka yere gidiyorum diyor, terk ediyor seni. Dolayısıyla retention'ı minimum sellable'la ve e, e, testable'la sağlayamazsın. Ama M V P ile test edebilirsin retention. Yani elde tutmayı test edebilirsin.
Burada o zaman şunu, şu da ortaya çıkıyor. Bu M V P sürecinde biz müşterinin etkisini çok fazla vurguluyoruz ya. Siz de mesela Sonat'ta yaptığınız yayınlarda sürekli müşteriyle, e, ürün geliştirin, müşterinize sorun neye ihtiyacı olduğunu iyi bir şekilde diye. Bu M V P sürecinde aslında müşteriden sürekli geri dönüş almaya, geri bildirim almaya onları zorladıkça, onların sistemlerini doğru kurgulayıp belki o hızlı entegrasyonu, hızlı bir şekilde ürünü dönüştürebilmeyi başardıkça minimum sellable product'ta geçiş hızlanıyor o zaman. Ben öyle anlıyorum.
Evet, yani şimdi sellable'lık biraz şey tabii, böyle bir nasıl derler, uç örnek. Yani genellikle yapmazsın. Yani ya param bittiği için test edersin ya e, ne bileyim ben o onu yapmak kolaydır o yüzden yaparsın falan. Yani bunu sadece M V P daha e, kolay ekip arkadaşlarına anlatasın e, ya da işte dinleyenler daha rahat anlasın diye verdim örneği. Yoksa direkt M V P deyip gidebilirdik yani.
Okey, peki burada şeyi de soracağım ben. Şimdi içinde bulunduğum ekiplerle ya da daha önce kendi oluşturduğum ekiplerde şu sorunlar da oluyor. Bir taraf gerçekten M V P'ye odaklanıyor. Yani diyor ki müşteri tam bunu gösterelim yeter. Diğer tarafta diyor ki ama bunlar bunsuz olmaz ki. Buradaki ekipleri, e, birbirine doğru hangi soru, ya hangi doğru sorular ya da hangi doğru yönlendirmelerle ekibi aynı noktaya getirebiliriz? Şundan bahsediyorum. Bazen businessçi çok uçuyor fikre kapılıp da. Diyor ki ya abi bunlar olmadan müşteriyi asla kabul ettiremem. Ama bazen müşteri de, müşteri tarafı da diyor ki ya bunlar olsun yeterli ama businessçinin kafası başka yerde. Mühendisler de diyor ki abi şu an sadece bunları yapabiliyoruz. Git bir müşteriye göster. Bunun tam tersi senaryoda da business tarafında olan kişi müşteriyle konuşurken müşterinin çok böyle uçuk hayalleri olmasına rağmen en hızlı nasıl doğrulayabileceğini anlıyor. Teknik ekibi anlatıyor. Teknik ekip de diyor ki arka taraftaki, e, mühendis düşünce yapısı, engineering mindset diyecektim de mühendisçi de, mühendis olarak düşündüğü için diyor ki abi bu özellikler olmadan bunu verirsek patlarız, nasıl gideceğiz? Ya burada dengeyi nasıl bulmak lazım? Aslında çok çok bahsediyorsun cümle aralarında ama daha net sorularla sormaya çalışıyorum ki sadece bunun üzerine de ufak birkaç cümle kuralım diye.
Tabii. Bunun cevabı da çok e, Y N K bir, yeni nesil kafalı bir cevap. Bizim çok vurguladığımız bir şey. Orada teknoloji uyum eğrisine bakıyorsun. Yani gittiğin kitle, kullanıcı ya da müşteri herkes aynı değil. Bazısı dediğin gibi her şeyi yoksa almaz. Bazısı bir özelliği varsa bile alır. Bazısı bir özelliğini alıp sonra ikinciyi bekler, o gelmezse bırakır gibi. Burada biliyorsun o ünlü e, Geoffrey Moore'un e, E, erken uyananlar, erken benimseyenler, erken çoğunluk, geç çoğunluk ve keçiler dediğim benim. Yani innovators, early adopters, early majority, late majority ve laggards dediğim o meşhur şey eğrisi var ya, normal dağılım eğrisi.
Evet.
Yani bir, bir, bir hedef kitlenin e, yani beş on kişiden oluşuyorsa değil tabii ama diyorum birkaç yüz bin kişiden oluşuyorsa buradaki dağılım hep tutuyor. Nedir o dağılım? Yüzde iki buçuğu bunların erken uyanan, yani innovator. Sen ne yaparsan yap kullanır o. Anladın mı? Senin satıcına da ihtiyacı yok. Gelir seni bulur ve kullanır ve feedback verir. Ee, early majority nedir? Early e, adopter nedir yani erken benimseyen? Gelir kullanır, sana feedback vermez ama gelecekteki problemini çözme bilincinde olduğu için ürün eksik olsa da kullanır. Yani senin satıcına onun da ihtiyacı yok.
Hı hı.
Tamam mı? Geri bildirim vermez ama kullandığı için sen onun geri bildirimini dolaylı olarak, teknik olarak alırsın. Mesela her gün giriyor mu? Bu bir geri bildirim.
Hı hı.
Kaç dakika kalıyor? Bu bir geri bildirim. Buradan bakarsın onlara da. Dolayısıyla buradaki cevap e, öyle bir e, yol haritan olmalı ki ürünün e, özellik geliştiriminde M V P'ye giden, M V P'den gerçek ürüne, gerçek üründe hiçbir zaman oluşmuyor ama işte canlı ürüne giden, e, ürün pazar uyumunu yakalayacak olana giden diyelim. Yani hedef ürün pazar uyumunu yakalamak ya, o ürüne giden yolda bunların hepsi olacak ve hep gelen e, kullanıcı ya da müşterinin kim olduğunu anlaman lazım. Nasıl anlaşılır? Mesela hemen şikayet edip gidiyorsa e, early adopter ya da innovator değildir. Tamam mı? Benim gibi kim kullanıyor diye soruyorsa early majority'dir.
Aha.
Seninle fiyat pazarlığı yapıyor, taksit falan istiyorsa late majority'dir. Ee, sana bunun çalışmayacağını ispatlamaya çalışıyorsa da laggard'dır. Tamam mı? Onun için buradan tanıman lazım yani. Bunu tanıdığın zaman maksimum geri bildirimi doğrudan ya da dolaylı olarak alır ve e, yoluna devam eder.
Ben şu keçilere bir örnek vermek istiyorum. Girişimci arkadaşlar dinlediklerinde çok net bir şekilde anlayacaklar. Hatta bu anılarını yad edecekler. Bir müşteri tipi düşünelim. Siz ürününüzü anlatıyorsunuz. Software bir üründen bahsediyoruz. Katı ürün daha kolay veya mus-, e, böyle müspet olduğu için satılabiliyor. Görmek seviyor insanlar. Ama software tarafında değer, değer önerinden bahsederken siz anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz. Çok güzel bir şekilde sunum yapmışsınız. Sonra müşterinin ilk sorusu şu oluyor. Seni alacağıma bir tane daha insan koyarım. Sadece maliyet bazlı bakıyor çünkü.
Evet.
Değer önerisini kaçırıyor. Bu sanırım keçi değil mi? Doğru söylüyorum.
Evet.
Bu, bu eğriden bahsettiğin eğriyi aslında ben iki bin on dokuz senesinde, e, henüz bu konuları çok bilmiyorken, alaylı öğreniyorken girişimciliği işin içine dalıp da, e, yaptığım strateji bilimi yüksek lisansta görmüştüm. Bir derste bahsedilmişti.
Çok güzel denk gelmişti aslında. İçinde olduğun şeyle okuduğun ya da gördüğün şeyin fark, aynı yerde örtüşmesi çok tatlı oluyor. Ve bunu gördükten sonra gerçekten bir girişimcinin ürününe ve müşterisine olan bakış açısı da çok önemli hale geliyor. Ömer abi, hani M V P hakkında birkaç e, sorum daha var ama bunları aslında bir sonraki bölümlere de bırakmak istiyorum. Daha çünkü farklı çatılarda da konuşabilecek şeyler.
Öyle yapalım.
İstersen son eklerini de sen bahset, sonrasında ben de özetleyeyim ve kapatalım bölümü.
Ee, okey. Bu, bu davet için teşekkürler. İkinci bölümü de belki beraber çekeriz, değil mi? Çünkü daha hepsini konuşmadık.
Olur.
Sonra diğer konuklarla sen devam edersin.
Evet.
Arada yine misafir sanatçı olarak gelebilirim.
Seve seve seni ağırlamak her zaman benim için mutluluk olur. Şöyle özetleyelim. Bu bölümde aslında M V P nedir? M V P ne zaman kullanılır? Girişimciler için neden önemlidir konuştuk. Önümüzdeki bölümlerde yine M V P'nin farklı konularını, nasıl yapılacağını, nasıl detaylandırılabileceğini konuşacağız. Ee, önümüzdeki bölümde de yine Ömer abiyle birlikte olacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.